Biraz yakın çekim de göstereyim. Mesela bende botoksluk şeyler, kaz ayakları çok. Aşağı yukarı 20 yaşından beri var. Ama kaz ayağının olması, işte şurada şu çizgilerin böyle bakınca olması, işte lifting yaptıkları zaman şu çizgiler mümkün olduğu kadar gidiyor. Şurası şöyle oluyor. Şunlar da şöyle yuvarlak yuvarlak şöyle, yani yapamıyorum şimdi de şu yanaklar şöyle şöyle oluyor. Yandan baktığınız zaman şurası şöyle çıkıyor, içeri giriyor filan. Komikler yani biraz. Çoğunda çok komik durduğu kesin. Hakikaten komik duruyor. Hayır, güzelleştireceklerine kendilerini çirkinleştiriyorlar. Hele o dudaklar. Şimdi bakın. İnce dudak güzel bir şey değil kadında. Doğru. Benim de mesela dudaklarım ince. Öyle pek dolgun molgun dudak değil. Dudak kalemiyle biraz olsun üstünü belirginleştirmeye çalışıyorum. Ama dudak kalemiyle yapıyorum. Şimdi ben buna botoks yesem, şimdi ne olacak? Bu böyle yukarı. Tabii dudağı istediğin kadar şişecek. Şişince tabii buruna kadar yaklaşacak. Alt dudakta şişkinlikten aşağı doğru sarkacak. Ördek dudağı. Hele yandan bu şöyle bir şeyler oluyorlar. Yani yakışmıyor. Hiçbirine yakıştığını görmüyorum. Hani Angelina Jolie başka. O doğuştan öyle bir dudağa sahip. Mesela Türk sinemasında da Selma Güner'i mesela kalın bir dudağa sahip. Doğuştan farklı. Benim annemin de mesela, rahmetli annemin de dudakları çok güzeldi. Benim gibi değildi. Hiç dudak kalemi falan kullanmazdı. Ben ona çekmemişim. Şimdi öyle ki onlar farklı. Hani onunki çok kalın değildi, öyle Angelina Jolie gibi değildi anneminki ama yine de benimkinden çok daha güzel, çok daha şık bir şeyi vardı. Dudağı vardı gerçekten çok daha şık ve çok daha güzel bir dudağı vardı. Şimdi bu işlerde gerçeğe yakın olmakta marifet var. Yani mesela ben doğuştan siyah saçlıyım. Bunu hiçbir zaman değiştirmeyi düşünmedim.